Ya şimdi medyada şöyle bir sorun var. Medyada e, cinsel şiddete ya da diğer bütün şiddet e, biçimlerine maruz bırakılanların çok çaresiz hissedeceği bir dil ve e, ona yönelik görseller kullanılıyor. E, o yüzden birazcık bunun güçlendirici olması gerekiyor. Yani haberleri okuyunca insanların umutsuzluğa kapılmaması gerekiyor. O şiddet sarmalından nasıl çıkabileceklerine dair bir fikirleri olması gerekiyor. Ee, yani hani şey çok genel bir şey tabii ki, görsel ve e, yazılı dilin, sözlü dilin değişmesi çok genel bir şey. Buna yönelik şeyler yapılmalı ama bir de hep şeyden bahsederiz. Hak ihlali haberlerinde e, altına e, bilgi verilmesi. Yani bu duruma maruz bırakılan insanların ne yapabileceğine ilişkin e, bilgi verilmesi gibi bir şeyden bahsederiz. Uluslararası basın kuruluşları bunu intihar haberleri için yapar mesela, genellikle yaygın bir e, kullanılan bir yöntemdir. E, belki cinsel şiddet haberlerinin altına e, böyle bir e, projenin linki doğrudan verilebilir diye düşünüyorum. C S Destek Projesi'nin. E, bütün e, destek mekanizmalarını derleyen bir site sonuçta. C S Destek aslında şöyle bir şey olmuş. E, okuduğum zaman sitenin metinlerini e, Türkiye'de tek kapı destek merkezinin olmamasının ne kadar büyük bir boşluk olduğunu gö- görmüş oldum aslında ve bu site tek kapı destek sistemini online bir şekilde aslında İstanbul e, özelinde olsa da, İstanbul pilot uygulamasında olsa da sağlayan bir site olmuş. Tek bir web sitesinden ulaşabileceğin her yeri görüyorsun. Dolayısıyla medyada da çıkan cinsel şiddet haberlerinin altına bir, sonuçta artık interneti kullanıyoruz medyada, bütün haberleri internetten okuyoruz. Buraya bir yönlendirme yapılırsa şiddete maruz bırakılanların da bundan faydalanabileceğini düşünüyorum. Sitenin çok güçlendirici bir dili var. Sadece şiddete maruz bırakılanlar değil, onların yakınları için de faydalı bir site. Birinin, yani bir tanıdığınızın, arkadaşınızın, yakınınızın cinsel şiddete maruz bırakıldığından şüpheleniyorsunuz ve onu nasıl destekleyeceğiniz konusunda bir fikriniz yoksa size çok iyi, doğru bir şekilde bir farkındalık yaratıyor. Ne bir şeye zorlama konusunda itiyor, yani zorlamamamız gerektiğini de öğreniyoruz. Hem de zorlamadan nasıl imkanlar sunabileceğimizi, nasıl bilgilendirebileceğimizi görüp kendimiz de bilgileniyoruz. O yüzden bütün bunları derlediğini düşünüyorum.